Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gametlik kanalından Vahit. Bugün sizlerle birlikte Ark serimizin 4. bölümünü çekiyorum. Bugünkü bölümde evcilleştirme üzerine gideceğiz. Çünkü evimizi bitirdim. Gördüğünüz gibi ev bitti. Çatı. Pencereyi şey yaptım. Pencerelerimizi yaptım. Video dışında. Pencereyi icat ettik çünkü. Gördüğünüz gibi. Böyle üst katımızda böyle oldu. Aa, bir dakika, eşya çantası. Bunlar şeyden, şu sandıktan düşmüş. Hemen bunları koyayım. Buraya da sandık koydum bir tane. Şunu al, şunu al, şunu al. Bugünkü bölümde artık dinozorları evcilleştirmeye girmek istiyorum. Çünkü artık çok geç kaldık. Bayağı bir geç kaldık. Hatta size şöyle bir şey daha göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada bir sürü şey var. Bunlar nereden geldi diye soracaksınızdır eminim ki. Burada bu oyunda şeyler var. Haritada rastgele yerlere böyle drop bırakıyor. Onların içinden de eşyalar falan çıkıyor. O da şansımıza bizim buraya geldi. Video dışında geldi, çekemedim. Aldım içindekileri işte. 45 tane normal ok, taş ok. Başka ne vardı? Bir dakika. 13 tane bayıltıcı ok. Yay verdi. Şu setleri verdi. Bir de şu paraşüt verdi. Bir de kan alma şırıngası ve bayağı daha fazla bir şey verdi. Şimdi zaten onlar kolay bulduğu için ben zor olanları gösterdim. Şimdi artık yavaş yavaş başlamak istiyorum ben. Hemen şöyle narkotiklerimizi alalım. Çünkü narkotik şimdi işimize yarayacak. Narkotiklerin hepsini ver. Başka ne olabilir? Et alalım. Şey de alalım. Meyve falan da alalım belki. Otçul bir şey görürüz. Onu evcilleştirmek isteriz. Nerede lan kapı yok ha. Tamam. Şimdi et alacağım senden. Gel. Bir dakika. Ha. Dur, senden et alacağım. Sen seviye atmışsın. Senin ağırlığına verelim. İptal. Ağırlık ver. Aynen.
Tamam. Bir dakika reis, senden alacağım. Hı. 36. Bir 36 daha ver. Olmadı, geri getiririz. Hadi gidiyorum, görüşürüz. Şu taraflarda Raptor çok. Yani ilk başta Raptor şey yapmak istiyorum. Şimdilik bir Raptor deneyelim. Yani bu bölümde yani bir tane evcilleştirelim de ben iki tane istiyorum ama büyük ihtimalle iki tane yapamayız. O Tyrannosaurus var. Tyrannosaurus evcilleştirmek bayağı zor. Ben bu oyunu bir kere daha oynamıştım, o yüzden biliyorum. Eyvah. Riz yaklaşma sen bize. Sen bizi kesersin. Biraz uzakta dur. Yok, o Tyrannosaurus suya girmiş. Tyrannosaurus'un şeyi biraz uzak. Görüş açısı. Ah, biz ok mu almayı unuttuk? Ha yok. Bu ne okuymuş? Allah. Ya. Kompiler bir gidin ya. Sizle hiç uğraşmak istemiyorum şu anda. Bir raptor sesi duydum gibime geldi. Sanki. Biri birini kesiyordu vallahi. İnşallah raptor sesidir. Ama bir dakika. Ama niye böyle şey oldu şimdi? Niye bunu alamıyorduk? Bunun da mantığı vardı da. Hı, oldu. Tamam, şimdi bayıltıcı oku elimizden bırakalım. Ulan bir taşa çıkamadım ha. Ya. Tyrannosaurus git. Ben bazen videolarda Tyrannosaurus'a tırnakçı diyebilirim. Kusura bakmayın. Bir kere daha oynadığımız için oradan aşina kulağıma kalmış.
Yani denerken ölebiliriz. O yüzden kusura bakmayın. Denerken ölme ihtimalimiz bir ihtimal maalesef. Dur yemek yiyelim. Yalnız yüksek bir kayanın üstüne çıkalım. Raptor çünkü bizi her türlü yer öbür türlü. Aslında burası çok iyi de buraya etrafta raptor yok. Yalnız biz elimizde okumuzla dolaşalım. Etrafta raptor var mı? Oo. Lan oğlum bir gidin ya. Nefret ediyorum sizden. Ya bir git. Hala asker titanimyalar geliyor. Ya git git kardeş git. Aa raptor. Vallahi raptor var. Kardeş sen bir git. Tabii ben sizle mi uğraşacağım ya? Gidin. Yanıma hiç balta falan da almadım. Git git. Ya canımı azaltıyorsunuz. Git kardeşim git. Ya git. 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 Sonunda be. Canımı yaraladı şizofren. Orada bir Tyrannosaurus var. Trike sen oraya nasıl çıktın lan? Vallahi anlamadım ben Trike'ın oraya nasıl çıktığını. Trike Reis'in yerin bayağı iyiymiş de. İçime girmezsen iyiydi.
Burası da aşırı tehlikeli bir alanmış. Şu Therizinosaurus beni görürse sıçabiliriz her an. Aslında Trike mi evcilleştirsek acaba ilk başta? O ileride Raptor gördüm. Hiç Trike'lara dalaşmayacağım. Bir dakika. O Raptor bizi her an görebilir zaten. O yüzden hızlı bir şekilde kaçalım. Keşke yanıma taş okları da alsaydım. Niye almadım ki? Ne bileyim ki. Hiç alma. Aa bak Raptor. Raptor bana gel ya. Gitme ona Raptor. Lütfen. Gel bak bana gel. Stego'ya da saldırma. Bak Stego seni yerse görürsün. Lütfen. Tam öldürdün şu anda Stego'yu, hadi. Gel. Hadi yerim gel, çok iyi ya. İnşallah ölmez. O Stego'nun eşi geldi galiba. Büyük ihtimalle Raptor ölecek. Ya Raptor ölme işte, lafımı dinle. Raptor öldün mü gerçekten? Allah da seni nasıl biliyorsa öyle yapsın Raptor. Gerçekten öldün mü reis? Manyaksın vallahi ya. Yemişsin sen kafayı. Bir Raptor'un buraya çekmemiz lazım. Bir dakika. Galiba arkadaşlar ilk dinozorumuz Trike olacak. Şu anda Trike aşırı yakın geldi ve o az önce terk ettiğim kaya nerede? Burada. Acaba Trike buraya çıkabilir mi ya? Buradan vurur mu daha doğrusu bana? Hı? Sizce vurur mu? Yalnız onlar inşallah eş değil derlerdir. Evet eşlermiş, sıçtık.
Bu kaçıyor. Sana bir tane daha vursam bayılacaksın gibime geliyor. Bayıl lan artık. Aha bayıldı. Ama senin de bayılman lazım. Sen bayılmazsan tüm olay gider. Kaç canın kaldı? Canı bırak, bu sefer de o canlanacak. Neyse kaçtı. Hadi bakalım hayırlısı. Trike'a narkotik ister mi acaba? Onun eşi geri gelmez değil mi? Yok lan, gitti. Tamam, Allah'tan gitti. İnşallah raptor saldırısına falan yakalanmayız bu arada. İhtimal sıfır ihtimal değil ama. Bu arada bana niyeyse yetmeyecek gibi geliyor meyve. Niye bilmiyorum. Lütfen bir de siz vurmayın. Lütfen bir de siz vurmayın. Vallahi çok kötü olurum. Ya vurmayın. Allah cezanızı versin sizin. Lan vurma vurma bak. Yeter. Yeter. Neredesiniz lan? Ya git git ya. Hep sizin yüzünüzden oluyor bunlar. Hep. Ya o Raptor Allah cezanı versin. Seni Raptor zannettim. Ne? Ha tamam. Tamam tamam tamam. Bizlik bir şey yok. Bizlik bir şey yok. Sakin.
Arkadaşlar galiba ilk dinozorumuz Trike olacak. Olsun be, Trike de güzel. Trike severim. Ama sen otçulsun değil mi ya? Sana sadece bunlardan lazım. Al. İçine bir sürü şey koydum. Arkadaşlar bu bölüm sandığınızdan daha uzun olabilir. Yani 20 dakikadan büyük ihtimalle uzun olacak gibime geliyor. Ama olsun yani şu anda yapacak bir şey yok. Her şey Trike için. Trike tüm bitkileri bitirdi mi? Niye havuca geçti? Ha, yok, sondan geliyor. Tam Allah'tan yakınlarda yırtıcı bir yaratık yok. Vallahi raptorlar falan full burada. Bugün raptorlar nedense yerinde değil. Normalde burası full raptor kaynıyor. Arkadaşlar beklememeniz açısından videoyu durdurdum ve Trike'ımızı eve getirdim. Şimdi uyuyalım. Hemen eğer de yaptım. Beklememeniz için kaydı durdurdum. Şimdi geldim çünkü bayağı bir uzun süre sürdü. Bir saate falan yakın kadar sürdü. Şimdi hemen Trike'ımızı test edeceğiz. Gördüğünüz gibi eğri yapıyor. Hemen binelim. Evcil hayvanımıza. Bakın şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok mükemmel bir şey. Ben bu özelliğini gayet bayağı sevdim. Bakın şimdi. Koşarak tüm enerjisini harcayacak. Geliyor böyle. Suya çıkıyor. Buraları yıkıyor. Artık kıtlarını çekmeyeceğiz odun ve saman. Direkt zaten dağılacağız yani. Şöyle kafa atacağız. Bu meyve de topluyor. Bakın. O yüzden Trike aslında çok güzel bir şey. Bir hayvan.
Hemen bakın. Bakalım kaç tane, 39, 243 tane saman biriktirmiş. Demek ki Trike daha fazla şey yapıyormuş. Saman topluyor. Daha fazla saman topluyor. Trike samancı o zaman. Biraz da koşalım. Gele gele sadece buna vurabildim. Evet, saman topluyormuş ya Trike. Daha çok odun değil de. Neyse artık elimizde mevcut. Koş bakalım Trike. Bölümümüzün ya da daha doğrusu serimizin, hatta yani doğrusu şey olacak. Bölümümüzün ilk dinozoru, yani ilk binilebilen dinozoru Trike oldu. Böylece koş bakalım. Şöyle. Tamam. Şöyle dinozorumuzu park edelim. Yani gerçekten park gibi oldu çünkü baksana koskocaman. Neyse. Tamam, size de veririm. Hatta bir dakika. İleriki bölümlerde biraz daha Dilophosaurus evcilleştireceğim. Dilophosauruslar daha şey oluyor. Daha iyi oluyor benim için. Sendeki odunları alabilir miyim rica etsem? Triceratops'cum. O 104 tane toplamışsın yine odun. Oo. Saman daha çok topluyor mu? Olsun yine de şimdilik. Üretimden. Saman ve lifleri de alalım. Evet, Tamam. Bu arada bir şey eğri verdi bana ödül olarak ama şu anda söyleyeceğim şimdi birazdan. Ne olduğunu. Neymiş? Pohomia. Pohomia'nın ne olduğunu araştırıp bir dahaki bölüm size söyleyebilirim. Evet, bu bölümlük bu kadar olsun. Bu bölüm ne yaptık arkadaşlar? Trike eğittik. Koskocaman trike'ımızı eğittik. Daha ne yapabiliriz? Daha başka bir şey yapmamıza gerek yok zaten. Trike eğitmek oldukça zordu. Biz de başardık. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça